Taşımacılıkta çözüm ortağınız DFDS. 150 yıldan uzun süredir milyonlarca işletme, onlar için önemli olanın deniz yolu, demir yolu ve karayoluyla taşınmasında bize güveniyor. Eşsiz taşıma ağımızla büyük ya da küçük tüm taşımacılık ihtiyaçlarınıza Akdeniz ve Avrupa genelinde hizmet veriyoruz. Gelişimin yayılması için faaliyet gösterdiğimiz her yerde yatırım yapıyoruz. Karmaşık süreçleri basitleştiriyor, işletmenizin ve tedarik zincirinizin niteliklerine özel taşımacılık çözümleri üretiyoruz. Kuzey Afrika'yı Avrupa ve Türkiye'ye bağlıyoruz. Demiryolu, denizyolu ve karayolunda rekabetçi ve sürdürülebilir taşımacılık hizmetleri sunuyoruz. İtalya, Yunanistan ve Fransa'daki limanlarımız üzerinden 5 rotada 15 büyük roro gemisiyle faaliyet gösteriyoruz. Trieste Limanı'ndaki serbest liman düzenlemeleri ise burayı doğal bir ticaret merkezi haline getiriyor. Siz nerede olursanız olun, ekip arkadaşlarımız tam olarak ihtiyaç duyduğunuz hizmeti sağlamak için aralıksız çalışıyor. Sorumluluk sahibi, esnek ve işbirliğine yatkın bir ekip olarak kesintisiz, kaliteli hizmet sağlıyor, müşterilerimize karşı özen, bağlılık ve saygıyla hareket ediyoruz. DFDS, we move for all to grow.